Merhaba çocuklar. Bugün size kutularımızın içinden çıkan elmalarla ilgili bir masal anlatacağım. Bu masalı çok dikkatli dinlerseniz içinden küçük sırlar edinebilirsiniz. Çok uzun, upuzun bir bahçede milyonlarca çeşit ağacın olduğu bir bahçe varmış. Bu bahçede o kadar çok ağaç varmış ki bu bahçeyi görenler hayretler ve hayranlıklar içinde bu bahçeyi izlerlermiş. Bu bahçede minik küçük bir fidan olan elma ağacı varmış. Elma ağacı diğer ağaçlara çok özenirmiş. Çünkü o aynı zamanda hem küçük hem de yalnız bir ağaç olduğunu düşünürmüş. Geceleri yıldızlar gökyüzünü aydınlattığı zaman bütün ağaçların üstünde kocaman bir yıldız belirirmiş. Her ağacın kendine ait bir yıldızı varmış ve hava karardığında yıldızlar ağaçlarla sohbet etmeye başlarlarmış. Birbirlerine bütün sırlarını ve gün içinde yaşadıklarını anlatırlarmış. Ama bizim küçük elma ağacının üstünde herhangi bir yıldız belirmezmiş. O da üzüldükçe üzülür, üzüldükçe üzülürmüş ve diğer ağaçlara imrenirmiş. Günlerden bir gün bahçeye bir bilge gelmiş ve bütün ağaçları gezmiş. En sonunda bizim küçük fidan olan elma ağacının yanına gelmiş. Elma ağacına demiş ki, hey yavrum, sen çok üzgün görünüyorsun. Nedir seni bu kadar üzen diye sormuş. Elma ağacı da ona demiş ki, bütün yıldızların ve ağaçların arkadaşlıkları var. Benim ne bir yıldızım var ne de arkadaş olabileceğim bir ağaç. Ben henüz çok küçüğüm demiş. Bilge uzunca bir zaman düşünmüş ve elmaya demiş ki, seni sonbaharda bir kez daha ziyaret edeceğim ve o zaman sana bir sır vereceğim demiş. Sonra Bilge gitmiş ve sonbahar gelmiş. Bizim elma sonbahar gelene kadar o kadar meraklanmış, o kadar meraklanmış ki Bilge'nin geri gelmesini heyecanla ve merakla beklemeye başlamış. Sonbahar geldiğinde Bilge de bahçeye gelmiş ve hemen bütün ağaçları dolaştıktan sonra elma ağacının yanına gelivermiş. Elma ağacı ona demiş ki, ne kadar uzun zamandır seni beklediğimi bilemezsin. Hadi bana sırrını söyle demiş ve Bilge elmaya anlatmaya başlamış. Geçen sefer geldiğimde sana anlattıklarını hatırlıyor musun diye sormuş. Evet, bütün ağaçların bir yıldızı vardı ama benim bir yıldızım yoktu demiş ve hala da bir yıldız olmadığını söylemiş. Bilge demiş ki, şimdi kulaklarını iyice aç ve beni dinle. Hemen Bilge elmanın dalından bir elma koparmış ve cebinden çıkardığı bir bıçakla elmayı ortadan ikiye bölüvermiş. Sonra elmaya böldüğü elmayı göstererek bak, senin yıldızın aslında içinde, yukarıda ya da başka yerlerde aramaya hiç gerek yok. Senin bütün sırların kendi içinde. Artık bundan sonra yaşadıklarını kendi yıldızına anlat ve sırlarını da kendi yıldızınla paylaş. Gördün mü bak, herkesin sırrını paylaşabileceği ve hissettiklerini anlatabileceği bir yıldızı var demiş. Elma o günden sonra o kadar mutlu, o kadar mutlu günler geçirmiş ki elma mutlu oldukça, elma ağacı mutlu oldukça elmaları da dünyanın en en lezzetli elmaları olmaya başlamış. Evet, masalımız da burada bitmiş. Hepinizin içindeki yıldızı keşfetmesi dileklerimle. Öpüyorum, hoşça kalın.